Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bizi aldatan bizden değildir. Hadis-i şeriften dersler. Bu hadis-i şerif özellikle günümüzün hırsla, açgözlülükle ve bencillikle aldanırken aynı zamanda da aldatan hasta zihin dünyasına çok şey söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazarda bir buğday sergisine uğradı. Elini buğday yığının içine daldırdı. Parmakları ıslandı. Bunun üzerine satıcıya, ey zahireci, bu ıslaklık nedir buyurdu. Adam, ey Allah'ın Resulü, yağmur ıslattı dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanların görüp aldanmaması için o ıslak kısmı ekinin üstüne çıkarsaydın ya, kim aldatırsa benden değildir buyurdu. Başka bir hadis-i şerifte de bu konunun ehemmiyetine şöyle işaret eder. Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek alışverişte sürekli aldatıldığını söyledi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kimden alışveriş yaparsan ona İslam'da aldatma yoktur de buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh süte su karıştırıp satan bir kişiye rastlamıştı. Ona kıyamet günü sana suyu sütten ayır denilirse halin nice olur dedi. Yine ölçü ve tartı ile insanları aldatanlar şu ayet-i kerime ile uyarılır. İnsanlardan kendileri bir şeyi ölçerek aldıkları zaman tam alan ama onları bir şeyi ölçüp tartarak verdiklerinde eksik tutan kimselerin vay haline. Onlar Allah'ı ve inananları aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da farkında değildirler. Mealindeki ayeti kerimeden aldatan kimselerin gerçekte kendilerini aldattığına işaret etmektedir. Sattığı ürünün kusurunu söylemeyen, kalitesiz malı müşterinin durumuna göre kaliteliymiş gibi pazarlayan, tezgahın önüne iyilerini bırakıp arkadan çürüklerini veren ve daha türlü türlü hilelerle kazanılan paranın hayrı da bereketi de yoktur.